İki devlet bir millet olarak yıllardır işgal altında olan Karabağ'ın bu mezalimden kurtulması adına hep birlikte ciddi gayretler sarf ediyoruz. İnşallah mezalim altındaki tüm soydaşlarımızın, esir olan soydaşlarımızın, işgal altında olan soydaşlarımızın bu sıkıntıdan kurtulacağı gün inşallah bugün olacak diyoruz. Millet olarak, büyük Türk milleti olarak dünyanın neresinde ezilen bir soydaşımız varsa, dünyanın neresinde ezilen bir e, mazlum varsa, dün olduğu gibi bugün de onların yanındayız. Kansa kan, cansa can, bedelse bedel ödemeye hazırız millet olarak. Soydaşlarımızın esaretten kurtulması adına, işgal altındaki Türk topraklarının işgalden kurtulması adına Türk milleti olarak gücümüzle, aklımızla, kanımızla, canımızla, her türlü varlığımızla soydaşlarımızın yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum. Azerbaycan asla yalnız değildir. Türkler asla yalnız değildir. İnşallah biz bu Turan'ın gerçekleşeceği bir gün olacak Allah'ın izniyle. Bütün soydaşlarımızın mezalimden kurtulacağı gün bugün olacak diyorum. Her türlü varlığımızla soydaşlarımızın, yanın, soydaşlarımızın yanında olduğumuzu bir kez daha gururla ifade ediyorum.